Kanalıma hoş geldiniz. Bildiğiniz gibi sigorta öncesi doğum borçlanması düzenlemesi sigorta başlangıcından önce doğum yapan tüm kadınların ortak beklentisi. Doğum borçlanması kadın çalışanların sigorta başlangıç tarihinden sonra doğan çocukları için borçlanma yaparak bu süreleri hizmetten saydırmasını sağlayan bir haktır. Kadınların doğum borçlanması yapabilmesi için doğumdan önce sigorta başlangıcının olması gerekiyor. Mevcut kanunda kadınlar sigorta öncesi doğan çocuklar için doğum borçlanması yapamıyor. Bunun olabilmesi için torba yasa ile düzenleme yapılması gerekiyor. Bu videoda sigorta öncesi doğum borçlanmasının ne olduğu, bu konuda bir çalışma olup olmadığı ve yeni gelecek torba yasalarda bu düzenlemenin olup olmayacağı hakkında ayrıntılı olarak bilgi vereceğim. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi lütfen ihmal etmeyin. Eğer doğum öncesi sigorta yoksa mevcut uygulamada borçlanma yapamıyorsunuz. Kadınlarda doğum borçlanması şartlarını kısaca şöyle sıralayabiliriz. Doğum borçlanması üç çocuğa kadar yapılır. Her çocuk için yedi yüz yirmi gün olmak üzere toplamda iki bin yüz altmış güne kadar borçlanma yapma hakkınız var. Borçlanma başvurusu yapabilmeniz için doğumdan önce herhangi bir kapsamda sigorta başlangıcınızın olması gerekiyor. Staj ya da çıraklık kapsamındaki sigorta başlangıcı da doğum borçlanması için ilk giriş olarak kabul edilebiliyor. Borçlanma yapılacak süre doğum tarihinden sonraki yirmi dört aylık süredir. Bu süre içerisinde adınıza prim ödemesi yapılmadıysa, yirmi dört aylık süreyi yani yedi yüz yirmi günü borçlanma hakkınız var. Eğer yirmi dört aylık sürede prim ödenen hizmetler varsa, prim ödenmeyen süreleri borçlanırsınız. yirmi dört aylık sürenin tamamında adınıza prim ödemesi varsa, bu durumda borçlanma hakkınız olmayacaktır. Sigortasız annenin doğum borçlanması yapma hakkı bulunmamaktadır. Son çalışmanız sigorta ya da Bağkur ise, son çalışmanızın bağlı olduğu Sosyal Güvenlik Merkezi'ne, emekli sandığı ise Kamu Görevlileri Tescil ve Hizmet Daire Başkanlığı'na başvurabilirsiniz. Başvuruları elden ya da posta yolu ile yapabileceğiniz gibi e-devlet sisteminden de kolayca yapabilirsiniz. Şu ana kadar doğum öncesi borçlanma çıkarılması konusunda hükümet tarafından somut bir adım atılmadı. Şu an için sigorta öncesi doğumlar için mecliste çalışma da bulunmuyor. Yeni torba yasalarda yeni düzenleme çıkar mı derseniz belli olmamakla birlikte zor olduğunu düşünmekteyiz. Sigorta öncesi doğum borçlanmasında son durum ve gelişmeleri bu web sitemiz, kanalımız ya da sosyal medya hesaplarımızdan takip edebilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Konu ile ilgili bir sorunuz varsa yorum bölümünden sorabilirsiniz.